Biz dedi kendisiyle çok eski arkadaş dedi, abimiz. Ben abi derdim ona dedi, biz pijamayla oturuyorduk karşılıklı dedi. O kadar da severdik birbirimizi ama dedi artık sevmiyorum dedi. O kadar sevmem. Bülent Ecevit de çok sevmem ben dedi. Bakınız bir Amerikalı siyasetçi bir zaman bir soru sordu bana. Sizin iki tane siyasetçiniz vardı. Bunlardan biri romantik, Ecevit'i kastediyor. Öbürü de klasikti. Bunlar ne oldu dedi bana. Ben de kendisine dedim ki, romantiğin romanı gitti, tiki kaldı. Klasiğin de klası gitti, biz de geride kalana baba diyoruz.